yirmi dört Kasım iki bin on beş tarihinde Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde teröristlerin hedefi olan trafik aracında ağır yaralanan ve kaldırıldığı hastanede şehit düşen otuz bir yaşındaki polis memuru Serdal Toprak'ın baba ocağında acı halen taze. Her zaman oğlunun Doğanşehir Belediye Mezarlığı'nda bulunan mezarını ziyaret eden acılı baba Bekir Toprak hem Türkçe hem Kürtçe konuşarak terör örgütüne tepki gösterdi. Acılı baba, "Türkiye'yi bölenlere sesleniyorum" diyerek "Hepimiz Türküz, hepimiz Kürdüz" ifadelerini kullandı.
Sadece Rabbim onlara onları ıslah etsin. Onlar ıslah olmuyorsa Allah onları kahretsin. Bu devletimiz kimdir? Devlet kim? Millet kim? Devlet de milletin, millet de devletin. Yani böyle bir sorun mu olur? Türkiye'nin içinde böyle bir sorun olacağını sanmıyordum. Ama ne yazık ki böyle böyle garibanları, böyle gençlere yazık ediyorlar. Ben bugün ben bunu ne çileğine büyüttüm. Ben bunu ne çileğine büyüttüm. Ben bunu ne çileğine büyüttüm ki as- okula saldım, askere gönderdim. Bir polis oldu, ekmek parasını kazana diye tuttular, bizi böyle yaptılar. Yani nedir bizim kime ne dediğimiz var? Yazık, yazık, çok yazık. Rabbim düşmanımsa da vermesin inşallah. Rabbim düşmanıma vermesin. Böyle, böyle bu haksızlıkları Allah düşmanıma da vermesin. Ama biz bunu hak etmedik. Türkiye'yi bölenlere de ben sesleniyorum. Yazık, yazık, çok yazık. Böyle, böyle genç evlatlarımıza yazık. Asker, biri asker, biri dağda, biri asker, biri dağda. Yani nedir bu çektiğimiz? Yeterin, yeter. Yeter yani. Bu, bu, bu yaptığımız yeter, yeter. Kürt diyorsanız biz Kürt'ük. Kürt diyorsanız biz Kürt'ük. Biz Türk'ük. Ya biz Türk bayrağının altında yaşıyoruz. Biz Türk'ük, Türk, Türk. Elhamdülillah çok şükür biz Müslümanız. Müslüman olan bir kişi böyle bu canlara kıymaz. Böyle bu anaları, bu babaları ağlatmaz, bu gençlere vurmaz. Yazık günah, yazık günah. Ben kime ne diyeyim ki? Kimseye sözüm yok artık. Benim kimseye sözüm yok. Görüyorsunuz. Bugün Doğanşehir mezarlığında bir tane şehidimiz yoktu. Bak bugün benim kapıma, yüreğime ateş düştüyse Allah da onların yüreğine ateşi düşürsün. Hacı kurmoncum, iklid hacı kurmoncum, dönami kurmoncunu, buna ne kurmoncun? Türk bayrağının altında yaşayan herkes Türktür. Piyum. Piyum anladım.
Şehidin amcasının oğlu olan Doğanşehir Sulama Birlik Başkanı Abuzer Toprak ise iki bin on beşi bu tür acılarla ve sıkıntılarla bitirdiklerini belirterek İnşallah iki bin on altı yılı huzurlu ve mutlu bir şekilde geçer. iki bin on altıda artık şehit vermeyiz. Allah'ın izniyle inanıyoruz, devletimize güveniyoruz. Bu olayları yapan P K K'yı ise lanetliyoruz şeklinde konuştu.
İnşallah iki bin on altı yılı huzurlu, mutlu bir şekilde Türkiye'miz yaşar. Böyle şehitler daha veremez. Allah'ın izniyle buna inanıyoruz ki devletimize, milletimize güveniyoruz. Bu Türkiye'ye oynanan bir kötü bir oyundur. Bunlar da devletimizin önüne geçecekler diye buna inanıyoruz. İnşallah bunlar şey olmaz. Böyle dağcılar, böyle şehitler, bakın babasını görüyorsunuz ne halde, ne durumda olduğunu. Şimdi bu adam da Kürt. Bu adamın annesi babası Türkçe bilmiyor. Şimdi burada yapılan bir yanlış var, yapılan bir hata var. Mesela bu Kürt oyunu falan diyorlar, Kürt hakkı falan diyorlar. Böyle bir şey inanmıyoruz, böyle bir şey de yoktur. Ama yazık diyorum ki bu yani Kürtlere bir, bir nebze bir hakaret diye görüyorum ki Kürtler bu oyunların içinde değiller. Bazen öyle e, artık ne diyelim ağzıma sığmıyor. Bazen kişiler tarafından bu Kürtlerin içine oyunları bırakıyorlar. Doğudaki yapılan yanlışları görüyorsunuz. Yıkılan dükkanları görüyorsunuz. Bunlar hep Kürt insanların dükkanlarıdır. Bu yollar hep Kürt insanların geçtiği yerlerdir. Yazık günah değil mi? Ne Kürt, ne alakası var bu Kürt'le? Biz Kürt'e şunu yapıyoruz, biz Kürt'ü arkasına alıp da Kürtlere alet etmek, bu da yanlış bir şeydir. Buna inanmıyoruz. Bu P K K'ya da naletliyoruz. İnşallah iki bin on altı yılında böyle acıları Türkiye'miz yaşamaz. Huzurlu ve mutlu bir şekilde kardeşçe yaşamayı nasip eder. Böyle bir şey istiyoruz Cenab-ı Allah'tan. İnşallah devletimize, milletimize de güveniyoruz. Bu oyunlara kimse gelmez. Böyle bir birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde iki bin on altı yılında inşallah geçirmeyi Allah nasip etsin.